Günümüzden yüz yıldan fazla bir zaman önce Ford, dünyanın ilk seri üretilen aracı olan Model T'yi insanlığın hizmetine sundu. Henry Ford bu araçlarda kullanılmak üzere Veedol'ı motor yağı olarak seçti. Birlikte sonsuza kadar sürecek motorlu taşıt devrimini gerçekleştirmiş oldular. Şimdi olağanüstü bir motor yağını bir efsaneye dönüştüren Veedol'ın yüz yılı aşkın hikayesine bir bakalım. Pennsylvania, Amerika devriminin doğum yeri ve sıvı altın petrolün keşfedildiği yer. Burası aynı zamanda bin dokuz yüz on üç yılında Tidewater Oil tarafından üretilen Veedol'ın doğum yeriydi. Böylelikle kendini üstün kaliteli baz yağlar ve birinci sınıf katkı maddeleri kullanarak üretim yapmaya adamış olan Veedol'ın, yani dünyanın en kaliteli motor yağ üreticisi olacak firmanın temelleri atılmıştı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Veedol Almanya'da kuruldu. Bu sayede Veedol dünyanın diğer bölgelerine de mükemmel ürünlerini tanıtma imkanı kazanıyordu. Veedol havacılık alanında da birçok ilke ve başarıya imza attı. Graf Zeppelin hava taşıtı dünyanın en uzun ve zorlu Atlantik aşırı uçuşunu yaptığında motorunda Veedol vardı. Penck, Byrne ve Herndon ise Japonya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirilen ve dünyadaki ilk kesintisiz Pasifik Okyanusu'nu kat eden uçak seyahatini Miss Veedol adlı uçaklarıyla ve Veedol yağları kullanarak gerçekleştirdiler. Veedol bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Almanya pazarına ilk dizel motor yağını sundu. bin dokuz yüz elli yılında Veedol Delaware Rafinerisi kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde Fritz B. Busch, Veedol'ın sponsor olduğu Mercedes-Benz motorlu yarış arabasıyla saatte iki yüz elli kilometrelik inanılmaz bir hıza ulaşarak dizel motorlu araçlar hız rekorunu kırdı. Artık motor sporlarında yeni bir dönem açılıyordu. Birkaç yıl sonra Mercedes-Benz C bir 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 üç modeli dizel motorlu araçlar kategorisinde dokuz dünya rekoru kırdı, ulaştığı hızsa inanılmazdı. Saatte üç yüz yirmi beş kilometre. Bunu başarmasını sağlayan motor yağı ise tabii ki yine Veedol'du. O zamandan bu yana Veedol Indianapolis parkuru, Dünya Rally Şampiyonası ve diğer birçok zorlu yarışta her zaman profesyonellerin tercihi olarak anıldı. Yollarda ve göklerde bu başarıları elde ettikten sonra Veedol'ın uzaya çıkma zamanı gelmişti. Veedol sentetik yağları bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılındaki Columbia Uzay Mekiği'nin ilk uçuşunda da tercih edilen yağ oldu.
Veedol yüz yılı aşkın süredir akıllarda herkesin hemfikir olduğu şu ortak başarı sloganını bırakmıştır. Başlıca uluslararası motor üreticilerinin güvenip altına imza koyabilecekleri kaliteli ürünler üreten bir dünya markası. Mercedes-Benz, B M W, Volkswagen, Volvo, M A N, Scania ve Renault gibi önde gelen otomobil üreticilerinden Avrupa O E M onayı alan Veedol, gelecekte daha çok markalardan O E M onayını almayı başaracaktır. Profesyonellerce tercih edilen markaların arasındaki ilk sırada olmak vizyonuyla yola çıkan Veedol, profesyonellerin elde ettiği tecrübeleri tüm dünyadaki müşterilerine sunmaya devam ediyor. Merkezi Amsterdam'da bulunan ve Hollanda'da üretim yapan Veedol International, geniş ve en üst kalitede ürün yelpazesiyle yakında tüm dünyadaki rafları süsleyecek. Veedol'ın uluslararası ürün yelpazesini sıralayacak olursak, binek araç motor yağları, dizel motor yağları, hidrolik yağlar, gresler, otomatik şanzıman sıvıları ve dişli yağları ve ayrıca antifrizler. Kökleri Pensilvanya'da atılıp tüm dünyaya yayılan Veedol International, ister binek araçlar olsun, isterse kamyonlar, hafif ya da ağır ticari araçlar, hatta motosikletler olsun, dünya çapındaki birçok farklı motor yağı gereksinimlerine cevap verecek ürün yelpazesiyle benzinli araçlardan dizellere kadar çok çeşitli araçları güvenle koruyor. yüz yılı aşkın bir süredir profesyonellerin tercihi Veedol, sürekli değişen dünyamızı gelecek yıllarda da kucaklayabilecek olmaktan gurur duymaktadır.